Abidin benim kardeşim gibidir, yaverimdir. Eskilerin deyişiyle size abayı yakmış bu çocuk. Ben dedim ki elçiye zeval olmaz Abidin. Ben gideceğim, konuşacağım, söyleyeceğim dedim.
Kim?
Abidin, babamın yadigarı bana.
Abidin kim?
Babamın yadigarı, yaverim.
Sen ne diyorsun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır kendisi de gelip konuşabilirdi sizinle. Ben hani usul erken bildiği için kardeşim benim hani ben önden size bunun şeyini veri...
Bu konuşma burada bitti kardeşim. O Abidin var ya, o Abidin'e ben mutsuzluğun resmini öyle bir çizerim ki mutluluğun ne olduğunu algılayamaz.
Ama Sevtap Hanım şimdi böyle şey olmadı ama bak sipariş de verdiniz yemeğinizi.
Hadsiz! Ha, ben yiyeceğimi yedim. Hayatımın kazığı.
Ama şimdi de böyle ay, deli. Kardeş deli. Benimle git gel akıllı. Bugün de denk geldi.
Hürmetler efendim.
Başlatma efendine. Çekil şuradan.
Ya. Allah Allah. Abi.
Abi.
Kadın tez gitti ya. Esebi gitti.
Yavrum sen bu kadını unut. Yani hiç olmamış gibi unut.
Nece yani?
Nece mi? Her dilde Abidin. Forget it Abidin. Oubliye Abidin. Pergesiz Abidin. Unut yani. Bu kadın git gel akıllı oğlum. Oğlum bak ne diyorum sana, bu kadının aklı yerinde değil, git gel. Libidik deli en zoru.
Bak yine bak.
Asma suratını oğlum. Allah aşkına ya sana kadın mı yok?
Abi bana kadın var da ben onu isterim ya o kadını.
Onu isteyen git al o zaman Abidin. Elma mı alıyorsun pazardan? Git al kafanı gözünü yarsın senin Abidin. Beni bak, beni Abdullah Bey'le karşı karşıya getirme bu kadın onun dünürü. Bak tam iş üstündeyiz Abidin. Beni delirtme Abidin.
Tamam abi merak eleme. Tamam.
Libidik deli diyorum sana. Hesabı iste.
Ah. Aa, içim yanıyor içim. Ay.
Ay anne ne oldu artık bir anlatsan.
Asil hayırlı bir iş diye beni yemeğe götürdü. Sonra Abidin sana yanık dedi.
Nasıl ya?
O ne demek be?
Ay. Bir tepem attı, bir tepem attı.
Anneciğim bak Asil bizimkilerin ortağı. Kurban olayım üstüne gitmedim de.
Ama yok, yok. Sen benimle oynaş, beni heveslendir, gözlerini kırpıştır, duygularımla oyna, sonra hop Abidin'i bana yamamaya çalış.
Abla ağır konuşmadın değil mi?
Yok, konuşamadım. Konuşamadım, yanarım yanarım ona yanarım zaten.
Anne bak demeyeyim demeyeyim diyorum ama bence sen kendini hiç kandırılmış hissetme.
O ne demek be?
Allah Allah. Abla adam seni kandırmak için bir şey yapmadı ki. Sen zaten kanıktın ya.
Bana tuzak kurdu diyorum be. Adnan Ziya gilledi beni. Beni alacak gibi yaptı, hop Abidin'e bağladı. Bakar mıyım ben senin Abidin'le?
Vallahi baktığında dalyan gibi çocuk ha.
Çok beğeniyorsan sen al.
Aa tövbe estağfurullah.
Ama ben biliyorum ne yapacağımı. Ha, bak yazıyorum buraya. İntikam uzun bir gecenin sabahında içilen işkembe gibidir. Göreceksiniz siz. Neyse ya. Tamam. Ben kendimi daha fazla üzemeyeceğim, tamam. Siz ne yaptınız? Evde bir olay var mı?
Ne gibi anne?
Ne bileyim bir entrika, yasak aşk.
Bence sen biraz az dizi izle anne. Ha? Zülkar hadi.
Evet evet.
Hadi anne.
Görecek o, görecek. Bak yazdım buraya. Siz de göreceksiniz. Aha.